Evet canlar, Acemi Testi 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın bize bir oranlama verilmiş. Olduğuna göre x bölü y oranı sorulmuş. Hemen gelelim bir içler dışlar çarpımı yapalım. Bakın bunun altında görünmeyen 1 var. X artı 3y ile 1'i çarptığımızda x artı 3y gelecektir. Eşittir. 3'ü de x eksi y'nin üzerine dağıtıyorum. 3x eksi 3y gelmiş oluyor. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa topluyorum. Bakın burası 6y olacaktır. Burada da 2x kalmış olacaktır. Birazcık daha sadeleştirirsek eğer 3y eşittir x gelmiş olacaktır. Bize x bölü y oranı soruluyordu. Her tarafı eğer y'ye bölecek olursanız x bölü y oranının 3 geldiğini görmüş oluruz. İkinci sorumuzda y ile x sayıları ters orantılıymış. Bakın canlar, ters orantılı olduğunda biliyoruz ki çarpım durumunda yazıyorduk ve bu bir k sabitine eşit oluyordu. Demiş ki x eşittir 4, y eşittir 6. Yani ilk önce biz bunu bir yazalım. 4 çarpı 6 eşittir 24. Yani bakın biz k sabitimizi adı üstünde sabit 24 yakaladık. Yani biz birazdan x yerine 3 yazdığımızda da kuralımız buydu bakın artık. K sabitimizi 24 bulduk. Hiçbir şekilde değişmeyecektir. X diyor 3 iken diyor y acaba kaç olacaktır diyor. Buraya da 8 geldiğini görmüş oluruz. Üçüncü sorumuzda A, B ve C doğal sayıları 3, 4 ve 6 ile doğru orantılıymış. A artı B artı C toplamı 260 olarak verilmiş. B kaçtır diye soruluyor bize. Canlar bakın doğru orantılı dendiğinde direkt biz K olarak atayabiliyorduk. Yani katı olarak. B sayısı 4K, C sayısı da 6K diyebiliyorduk. Bakın bunların toplamı 260'a eşitmiş. Topladığınız zaman 13K eşittir 260. K'mız buradan 20 gelmiş olacaktır. Bize B'yi sormuş. Bakın B'ye biz 4K demiştik. Yani burada K yerine 20 yazarsak da cevabımız 80 gelmiş olacaktır. Dördüncü sorumuzda 5 etiket, 3 silgi ve 2 kalemin fiyatı 30 TL'ymiş. 2 etiket, 4 silgi ve 5 kalemin fiyatı ise 26 liraymış. Buna göre etiket, silgi ve kalemden birer tane alan biri kaç lira öder diye sorulmuş bize. Canlar şimdi 5 etiket artı 3 tane silgi artı 2 tane kalemin fiyatı 30 liraymış. Başka bir fiyat bilgisi verilmiş. 2 tane etiket artı 4 tane silgi artı 5 tane kalemde 26 lira verilmiş. Bakın bunları siz taraf tarafa topladığınızda ne gelmiş olacaktır? 7 tane etiket artı 7 tane silgi artı 7 tane kalem gelmiş olacaktır. Burası da 56 yaptı. Bakın 7 parantezine alırsak eğer, çünkü 7'ler ortak gördüğünüz gibi 56 olacaktır. Sadeleştirirseniz de bir etiket, bir silgi ve bir kalemin fiyatının 8 lira olduğunu görmüş oluruz.
Beşinci sorumuzda toplamları 45 olan iki doğal sayıdan küçüğün 1 bölü 5'i ile büyüğün 2 bölü 5'inin toplamı 14'müş. Büyük sayı soruluyor bize. Canlar büyük sayı ve küçük sayı diye ayıralım. Biz büyük sayıya x diyelim. Küçük sayıya da mantıken 45 eksi x kalır. Çünkü toplamları 45'miş. Şimdi bakın demiş ki küçük sayının demiş 1 bölü 5'i ile büyük sayının 2 bölü 5'inin toplamı 14'müş. Şimdi öncelikle <clears throat> bakın paylar aynı olduğu için ortak payda da yazabiliriz şu şekilde. Bölü 5 olacak, eşittir 14 dedik. İçler dışlar yapıyorum. Şuraya devam ediyorum. 45 artı x, bakın burayı düzenlediğimde eşittir 70 olmuş oldu. X'imiz de buradan 25 geldi. Zaten bize büyük olanı soruluyordu. X demiştik. Cevabımız da 25 gelmiş oldu. Altıncı sorumuzda 3 bölü 5 ile 1 bölü 4'ünün toplamı 51 olan sayı kaçtır diye sorulmuş. Sayımız canlar x de diyebilirsiniz, 20x de diyebilirsiniz. Çünkü hatırlıyor musunuz kesir problemlerinde paydaya göre dedik, değişken verirsek daha rahat işlem yaparız diye. Bakın önce sayımızın 3 bölü 5'ini alıyoruz. Burada 4 bırakacak, yani 12x. Sonra yine sayımızın 1 bölü 4'ünü alıyoruz. Bakın sadeleşince buradan da 5x gelecek. Ve bu ikisinin toplamı 17x eşitmiş 51'e. X bakın buradan 3 gelmiş olacaktır. Biz 20x demiştik sayımıza. Bakın buraya 3 yazarsanız cevabımız 60 gelmiş olacaktır. 7. sorumuzda canlar bir sınıftaki öğrencilerin %20'si gözlük kullanmaktaymış. Gözlük kullanmayanların %50'si erkek olup 16'sı da kızmış. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır diye sorulmuş. Bakın yüzdeliklerde çalıştığımız için gelelim sınıf mevcudumuza 100x olsun diyelim. Şimdi bu 100x'in bakın %20'sini alacak olursanız eğer 20x bunlar gözlük kullanıyormuş. Gözlük kullananlar. 80x geriye kalacaktır canlar. Çünkü tamamımızı 100x demiştik. 20x'i gözlük kullanıyorsa 80x'i gözlük kullanmıyormuş ve gözlük kullanmayanların da %50'si, yani %50'si ne demek aslında? Yarısı demektir. Bakın 40x'i bunların erkekmiş ve 16'sı da kızmış. Yani gözlük kullanmayanların 40x'i erkek, 40x'i de bu da 16'ya denk geliyormuş. Yani bunlar da kızmış. Öyle söylemiş soru bize. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. Bakın 40x 16'ya denk geliyorsa x dediğimiz 16 bölü 40 demektir. Sadeleştirirsek eğer ki 8 ile 2 bölü 5 gelmiş olacaktır. Sınıf mevcutu soruluyor. 100x demiştik. Biz burada eğer x yerine 2 bölü 5 yazarsak bunlar sadeleşsin. 20 çarpı 2'den cevabımız 40 gelmiş olacaktır.
8. sorumuzda %20 karla satılırken %10 indirim yapılan bir üründe son durumda kar zarar durumu ne olur diye sorulmuş. Canlar bakın bir para birimi geçmediği için siz ürününüzün maliyet fiyatına 100 TL diyebilirsiniz. Bakın bu maliyet. Şimdi %20 karla satacağız bunu. Yani 120 TL ile satış fiyatı var bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu satış fiyatına da %10 indirim gerçekleştireceğiz. Yani 120 liraya %10 indirim gerçekleştireceğiz. Önce ne kadar indirim uygulayacağız onu bir bulalım. 12 TL'lik indirim gerçekleştireceğiz. Yani 120'den 12'yi çıkartacağız. Bakın 108 bu en son satış olacak. Canlar bizim maliyetimiz 100 TL idi. Bakın en son sattığımız 108 TL. Yani 100 liralık maliyette 8 lira, yani %8 bir kar durumu vardır deriz. Evet canlar, 9. sorumuzda %18 KDV dahil fiyatı 70,80 lira olan bir ürüne ödenen KDV kaç liradır diye sorulmuş. Canlar ürün fiyatı <clears throat> tamam mıyız? Ürün fiyatı x lira olsun diyelim. Şimdi bakın biz bu x liranın üzerine %18 KDV ekleyeceğiz. Yani ürünün fiyatının %18'ini alacağız ve ürünün üzerine ekleyeceğiz. İşte bu KDV'li fiyatı olmuş olacaktır. Şuraya sıfır koymasak da olur. Biliyorsunuz ki virgülden sonra sıfırın bir önemi yoktur. Şimdi burada bir payda eşitleyelim. Yüzde genişlettik. Bakın 100x oldu şu yukarısı. 18x de burada var. 118x bölü 100 eşittir 70,8 geldi. İçler dışlar yapalım. Yani 118x eşittir 70.080 geldi. Canlar sadeleştirdiğinizde, daha doğrusu böldüğünüzde direkt x buradan 60 TL gelecektir. Yani bizim ürünümüzün fiyatı 60 TL'ymiş. KDV'li fiyatı 70,80'di. Biz buradan 60'ı çıkartacak olursak eğer cevabımız 10,80 gelmiş olacaktır. 10. sorumuzda %20'si şeker olan 200 gram şekerli suya 50 gram şeker ekleniyor. Son durumda şeker oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Hatırlayın karışım problemlerinde birçok örnek yapmıştık bunlarla ilgili. 200 gramlık şekerli suyumuzun %20'si şekermiş bakın. Artı biz bunun üzerine saf şeker ekliyoruz. Yani hatta şu yüzdeyi yazmıyorduk canlar sadeleşeceği için. Direkt %20'yi böyle yazabilirdik hatırlayın. Sonra bakın 50 gram saf şeker eklediğimiz için bunun %100'ü şeker olduğundan dolayı çarpı 100 eşittir kütleler toplamı, yani 250 yaptı bakın, çarpı son durumun şeker oran yüzdesi.
Şimdi şöyle yapalım. Bakın burası 4000 oldu. Burası da 5000 oldu. Eşittir dedik. Bu şekilde geldi. Şimdi şu sıfırları 10 parantezine alıp sadeleştirirseniz daha sonra bakın 400'de 500'ü topladık. 900 eşittir 25 çarpı soru işareti gelmiş oldu. Canlar 900'ü de gelelim bir 25'e bölelim bakalım. Öncelikle 3 kere var dedik. Şurası 75 geldi. 15, 150, 36, yani bizim son şeker yüzdemiz %36'dır diyebildik. 11. sorumuzda hatalı ölçüm yapan tartıların üzerlerine konulan cisimlerin ağırlığını hangi oranda eksik ya da fazla ölçtüğü verilmiştir. Buna göre X ve Y cisimleri aynı anda doğru ölçüm yapan bir tartıya konulursa ekranda görünen değer kaç gram olur diye sorulmuş bize. Canlar bakın ilk tartıya dikkat edin. Gerçek ağırlığı X'miş fakat 2x bölü 3. Neden? Şimdi gerçek ağırlığının 2 bölü 3'ünü eksik olarak gösteriyormuş. Yani gerçek ağırlığından 2 bölü 3'ünü çıkartacağız. İşte bu 30'u gösteriyormuş bize. Burada payda genişletelim. Bakın 3x oldu. 2x çıkartırsanız x bölü 3 eşittir 30 olacaktır. İçler dışlardan x buradan 90 gelmiş oldu. Şimdi y'ye bakalım. Y'de 1 bölü 5'ini fazla olarak gösteriyormuş. Yani y bölü 5 ekleyeceğiz üzerine ve bu da 60'a eşitmiş. Şunu 5 ile genişlettim. 5y oldu. Y daha 6y bölü 5 eşittir 60 gelmiş oldu. Şunlar sadeleşsin, burada 10 olsun. İçler dışlar yaptım. Y'miz de buradan 50 gelmiş oldu. Bu ikisini aynı tartıya koyduğumuzda ekranda görünen değeri sormuş bize. Bakın topladığınızda 140 gram gelmiş olacaktır. 12. sorumuzda bir satıcı bir malı 180 liraya alıp 135 liraya satarsa yüzde kaç zarar eder diye sorulmuş bize. Önce zararın gerçek lira karşılığını bulalım canlar. Şimdi bakın aslında 180 alıp 135'e sattığımızda 45 TL'lik bir zarar var. Bu nasıl bir zarar? 180 liralık maliyette 45 TL'lik bir zarar var. Bunun yüzde kaça denk gelir diye soruyor. Şimdi bakın 4'e bölünmüş, 4'e bölecek olursanız da %25 zarar vardır diyebiliriz. 13. sorumuzda 40 kişilik bir sınıfa 105 tane şeker dağıtılıyormuş. Kızlara ikişer tane, erkeklere üçer tane dağıtıldığına göre sınıftaki erkek sayısı kaçtır diye sorulmuş. Canlar kızlar ve erkekler diye yazalım. Erkeklerin sayısı x olsun, kızların sayısı da 40 eksi x olacaktır. Çünkü toplam 40 kişilik bir sınıftan bahsediyoruz.
Şimdi bakın kızlara ikişer tane dağıttığımızda yani kızların kişi sayısı çarpı 2 artı erkeklere de üçer tane dağıtıyormuşuz. Yani 3x yapar. İşte bu da toplam şeker sayısına eşit olacaktır. İçeriye bir dağıtalım. 80 eksi 2x artı 3x eşittir 105. Bakın şurası x olmuş oldu. Bunu da karşıya gönderelim. X eşittir 25 gelmiş oldu. Zaten erkeklere x demiştik. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktı. 14. soruda canlar, İrem bir işi 25 günde yapabiliyormuş. İrem günlük çalışma süresini %25 arttırırsa bu iş kaç günde bitirir diye sorulmuş bize. Biz günlük çalışma süresine 100x diyelim. 100x olsun diyelim. Bakın canlar, günlük 100x çalışınca 25 günde bitirebiliyormuş. Eğer diyor günlük çalışma süresini %25 arttırırsa yani 125x olur değil mi? %25 arttırırsa 125x çalışırsa günlük ne kadar sürede o işi bitirir demiş bize. Şimdi bakın burada ters orantı var. Neden ters orantı var? Çünkü çalışma süresini arttırdığında daha kısa sürede bitirecektir. Onun için burası artarken bakın burası azalması gerekiyor. O zaman ters orantı var canlar. Yani karşılıklı çarpıyoruz. 100x çarpı 25 eşittir 125x çarpı soru işareti. Şu x'ler birbirini bir götürsün. Şununla da şu sadeleşsin 5 olsun. Yani 100 eşittir 5 çarpı soru işareti. Soru işareti buradan 20 gelmiş olacaktır. 15. sorumuzda boş bir havuzu birinci musluk 6 saatte, ikinci musluk 12 saatte dolduruyormuş. Havuz boş iken musluklar birlikte 3 saat açık kalırsa havuzun ne kadarı boş kalır diye sorulmuş bize. Canlar ikisi birlikte çalıştırılıyor. Yani 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Bakın ne kadar süre açık kalıyorlar bunlar. 3 saat açık kalıyorlar. İşte ne kadarını doldurduklarını bulacağız. Şunu 2 ile genişlettim. Bakın 3 bölü 12 çarpı 3 eşittir dedik. Şununla şu sadeleşsin 4. Bakın havuzun 3 bölü 4'ü dolmuş oldu. O zaman mantıken 1 bölü 4'ü boş kalmış olacaktır. Son sorumuzdayız canlar. Roza bilgisayarındaki bir dosyayı harici belleğe yüklerken oluşan anlık ekran görüntüsü aşağıdaki gibiymiş. Buna göre bu ekran görüntüsünün oluştuğu anda kaç tane dosya yüklenmiştir diye sorulmuş. Canlar dikkat edin bakın %60'ı tamamlanmış, %40'ı daha duruyor. Bakın %40'ının da kaç dosyaya yani kalan dosya olarak bize miktarı verilmiş. %40 50 dosyaya denk gelmiş. O zaman bize %60 soruluyor diye çünkü ne kadar yüklenmiştir diye %60'ın yüklendiğini görüyoruz. O zaman %60 ne kadar olacaktır diye bakıyoruz. İçler dışlar.
40 bölü 100 çarpı soru işareti eşittir 60 bölü 100 çarpı 50 dedik. Bu yüzler zaten birbirini götürecek. Bakın şu 0 şunu götürsün. 4 ile 60'ı sadeleştirdik. 15 gelmiş olsun. Yani soru işareti buradan 5 çarpı 15'ten 75 gelmiş olacaktır.